Tohumu zehirsiz bahçelerimizin oluşması için, zehirsiz gıdalara ulaşabilmek için emek verdiğimiz o tohumları İstanbul'daki fuarda halkımızla buluşturduk. Şimdi de Cemre Düşünce dedik. Birinci Cemre Düşünce. Burada gördüğünüz işte bir milyon tohum var. Ee, sizden ricam bu tohumları almanız, hiçbir kayıt almayacağız ama hep biz veriyoruz, vereceğiz de, vermeye devam edeceğiz de, bunu yapacağız ama ne olur bu tohumlardan elde ettiğiniz tohumları siz de gelecek yıl için Meci'ye katılarak, bu Meci'ye katılarak bir sonraki yıl daha fazla tohum dağıtmak için bize de ulaştırırsanız çok sevineceğim. Ve ben emeği geçen başta Fındıklı Ziraat Odası Başkanı Mehmet Ali kardeşime ve ekibine, Meci Tarımsal Kooperatifi ve üyelerine e, çok teşekkür ediyorum. Bugün Meliha Okur, gazeteci, yazar Meliha Okur aramızda, hoş gelmiş. E, çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca biliyorsunuz e, kimileri yüz binlerle danışmanlık yapar, yüz binler T L alarak danışmanlık yapar. Hatta yetmez bir yere birkaç yere danışman olarak atanır, müdür olarak atanır. Bizim danışmanlarımız bize üstüne para vermeye çalışır veya katkı sunmaya çalışır. E, tarım danışmanımız e, çiftçi yazarı, e, yazar, çiftçi, aynı zamanda Çiftçi Sen'in kurucularından, Viva Campesina'nın delegasyonundan, e, Türkiye'nin de çiftçi e, yapılanmasında çok önemli yeri olan Abdullah Aysu da aramızda. Dedim ya, kimileri yüz binler alır, bir tane yetmez beş yerde danışman olur. Abdullah abi de bizim gönüllü danışmanımız ve e, şey Recep'e söyleyeceğim. Ve e, ve bize destek vermek için aramızda dün e, kooperatif üyeleriyle bir araya geldi. Yine bir araya geleceğiz. Yine Recep Memişoğlu yine kooperatif e, çilik konusunda çalışmalarla birlikte Çaysen'in başkanı aramızda. Ben ona da katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Mehmet Ali'ye sözü bırakıyorum. Çok tekrar çok teşekkürler.
Evet, ben de e, ben de çok kısa e, iki bin on yedide tohum toplayarak başladığımız, iki bin on sekizde üretimi arttırdık. iki bin on dokuzda başkanımla birlikte başkanımızın e, bize yüz metrekarelik bahçelerde üretim yaparken on dokuz bin metrekarelik bir alanı bize aç, açtığından dolayı öncelikle huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. iki bin on dokuzda yüz bin fide ürettik, e, birlikte dağıttık. Başkanım da dediği gibi daha e, sonraki yıl beş yüz bin tohum ürettik. Bu yıl iki milyon tohum ürettik. E, benim de e, Sizden istirhamım, önümüzdeki yıl e, alanlarımızda farklı üretimler yapıyoruz. Sizden aldıklarınız tohumlardan ürettiğiniz tohumun bir kısmını bize e, getirmenizi rica ediyorum. E, katılımınız için herkese teşekkür ediyorum. E, başlayalım mı başkanım?
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle tohumun tarımsal üretimde kullanılmasıyla birlikte tarım başlamıştır. Ve tohum olmazsa tarım olmaz. Bunun için de mutlak surette yerel tohum olması gerekir. Yerel tohumla hibrit tohumu birbirinden ayırt etmek için izninizle şunu söylemek istiyorum. Eğer siz hibrit tohum kullanıyorsanız, verim elde etmek istiyorsanız çok gübre kullanmanız lazım. O gübrenin eriyebilmesi için çok su kullanmanız lazım. Orada çok su kullandığınızda ve çok gübre kullandığınızda birçok yabancı ot çıkacak. O yabancı otların etrafında da böcekler çoğalacak. Bu sefer böcek ilacı atmanız lazım. Esasında şirketler size hibrit tohum satmıyor. Tek başına onu satmıyor. Beraberinde ilaç satıyor, gübre satıyor. Bunun için tohumu hibritleştirdiler. Tohumu ele geçiren tarımı ele geçiriyor. Tarımın ele geçirilmemesi için mutlak surette yerel tohuma önem verelim ve bu doğrultuda Ziraat Odası, Fındıklı Belediyesi ve Meci Tarımsal Kooperatifine teşekkür ediyorum bu çabalarından dolayı.
Evet, Beriye Hanım'a da bir söz vereyim.
Merhaba. Ben Fındıklı'ya ilk kez geliyorum ama Fındıklı'ya yabancı değilim. Neden? Çünkü Fındıklı Belediyesi'nin sosyal medyasını çok yakından izleyen biriyim. Bana göre Fındıklı Rize çerçevesine baktığımda, bütün olarak baktığımda da farklılık gösteriyor. Benim en çok dikkatimi çeken o. Şimdi Fındıklı Belediyesi'nin başlattığı bu hareketi çok önemli bir geri dönüş hareketi olarak algılıyorum. Çünkü bu ülkenin toprağı var, suyu var, e, sahip olduğu tohumu da var ama bu ülke kendi değerlerine yabancılaşıyor. Bu yabancılaşmayı kırmanın önemli bir adım olarak görüyorum. Tarım özellikle üzerinde çok fazla tartışmamız gereken bir konu. Şimdi sözü uzatmayacağım ama Türkiye'nin en iyi yemek yazarı bana göre yazarlarından biri ve konuyla ilgili çok sayıda kitap yazmış bir isim var. Neşe Biber, sevgili arkadaşım. E, tohumlar konusunda da çalışır. Neşe, ne diyorsun?
Çok önemsiyorum hakikaten çünkü yerel ve geleneksel gıda ülkemizin ve dünyanın geleceği aslında. Son elli yıldır tarım politikaları ve büyük e, endüstriyel şirketlerin yaptırımlarıyla özellikle Anadolu'da geleneksel tohumun, geleneksel hayvancılığın ve tarımın giderek uzaklaştığını gözlemledik. Yaklaşık on beş yıldır Türkiye'nin her yerinde gezen, kırsalında bulunan bir insan olarak e, köylü üreticinin, Anadolu'da tarım yapanların, hayvancılıkla ilgilenenlerin kendi değerlerinden uzaklaştığını üzülerek izledik ve tespit ettik. Ama inancımız hiç bitmiyor. İşte bu tohumlar devam ettiği sürece biz de kendi özümüze sahip olacağız. Başkanımızı kutluyoruz. Çok güzel ve çok önemli bir çalışma bu. Geleceğin çalışması. Binalar değil, tohumlar bizi kurtaracak. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şimdi sırayla her masada ayrı tohum var. Herkese yetecek kadar var. Herkese yetmesi için de birer tane alalım lütfen. Her masada bir tane alalım. Çok teşekkürler.
Ne kadar şansım durur millet iyice.
Lütfen tek sıra yapalım beyler.
Acele etmeyelim beyler, acele etmeyelim. Tek sıra, tek sıra.
Yani nereye bozmuştu? Ben sana değil.
Yerini bilmiyorum. Ben kendim bilmiyorum.